Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Yaman Nana'yı kontrol edebilmek için kendi odasına kilitledi. Telekulak Aynur onları gördü ve duydu. Aynur her şeyi koşarak gidecek ve Akça anlatacak. Akça hala Yaman'a Nana'dan kendisini korumasını istedi. Peki Nana'yı Akça ve Aynur'dan kim koruyacak? Aynur'dan gerçekten çok gıcık oluyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın beni yalnız bırakmasın lütfen Yaman Nana'nın hasta olduğunu ve bir virüs kaptığını söyleyecek. Akılsız Aynur inanacak ve Nana'dan uzak durmak isteyecek. Nana Aynur'un korktuğunu anlayacak ve Aynur'a sarılmak isteyip bir de Aynur'un yüzüne hapşuracak. Nana Yaman'ın odasından kaçmak isteyecek ama Yaman her seferinde Nana'yı durduracak ve yakalayacak. Nana en sonunda uykuya kalacak. Yaman'a bu kez de rüyasında kaçarken Yaman'a yakalanacak. Eğlenceli bir bölüm bizi bekliyor. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.